İki veya bir gözü kör olan, kemiklerinde ilik kalmayacak derecede zayıflamış olan. Ne dedik? Gürbüz olacak, semiz olacak. Kesim yerine yürüyüp gidemeyecek kadar topal olan, kulağının veya kuyruğunun üçte birinden fazlası kopmuş olan, dişlerinin yarıdan fazlası dökülmüş olan, doğuştan kulağı bulunmayan, göğsünün ucu kesilmiş olan, koyun ve keçide bir, sığırda iki göğsü yani iki memesi kesilmiş, kurumuş olan, boynuzların biri veya ikisi kökünden kırılmış olan. Şimdi tabi bunları sayıyoruz ama hepsine bakabilir misin? Mümkün değil. Aslında bilinçli olup ne yapmak lazım? Bunları maddeler haline böyle kağıtla gidip kesim yerine işte hayvanı satacak olan satıcıya gidip bu şartları soracaksın. Eğer şimdi satıcı ne yapar? Malını satmak için kusurlu gösterir mi?
Orada bu arada vekalet verenler ne yapacak hocam?
Göstermez. Vekalet verdiğinde sıkıntı yok. Oradaki kişi bakacak. Yani vekalet verdiği kişi, vekil kimse o ona dikkat etmesi lazım.
Yani bu kesilenin günahı yok onda.
Tabii sen vekalet veriyorsun. Yani sen kurban bedelini gönderdin Afrika'ya. Afrika'daki o kurbanlığın başında olacak olan kişi ondan mesul. O yüzden esasen o vekalet verdiğin kişiye sorumluluğu atmış oluyorsun. Ama kurbanlığın mümkün mertebe, tabi burada mesela, burada kestiriyorsun, başında bulun diyor Peygamber Efendimiz. Mümkün mertebe başında bulun. Neden? Adam besmele çeker çekmez. Her kasap Allah'a yakın değil ki.
Kardeşim.
Tabi. Her kasap Allah'a yakın mı? Ben girdim şurada mesela bir dönerciye. Selamun aleyküm dedim. Buyurun dedi. Dedim herhalde duymadı. Selamun aleyküm dedim. Sesimi yükselttim. Ali abi.
Uyanmıyor kardeşim. Merhaba. Merhaba.
Merhaba dedi. Buyur dedi. Geldim ben dedim sana selam veriyorum. Allah'ın selamını veriyorum. Sen buyurun hala diyorsun.
İşte.
Dedi ki o da selamdır dedi. Baktım ki Allah'tan uzak, Allah kelimesine bile, Allah'ın selamına bile katlanamıyor. Dedim almıyorum dedim. Çıktım geldim. Bakın konu oraya geldi ama bir selamdan insan dinden çıkar. Bak, maazallah. La havle ve la kuvvete. Hocam nasıl? Selam vermek sünnet, almak farz.
Normalde farzı işlemeyen kişi dinden çıkmaz ama kasten Allah'ı hatırlatıyor diye böyle bir düşünceyle vermiyorsa, almıyorsa selamı, o zaman dinden çıkar. Çünkü kasıt var orada. Ha, duymadıysa o mazeretli, o mazur.
Hocam şahsen ben kendi adıma konuşuyorum, ben hiç olmasın. Birkaç kişiye öyle haftalarca selam verdim, almadı. Ondan sonra ben selamı da kestim.
Zaten belli, zaten selam almıyor. Selam almadığı zaman o zaman gerek yok. Peygamber Efendimiz zaten buyurmuş ki ahir zamanda kişi tanıdığına selam verecek. Çünkü her insan Allah'a yakın değil ki.
Almadı selamı, resmen almadı.
Tabi.
3-5 sefer oldu.
Artık ateistler, deistler çoğaldı. İstediği gibi dine de saldırıyor. İstediği gibi küfür de ediyor. Haşa ve kella. Kur'an'ı parçalıyor. Bir de onun videosunu yapıp efendim sosyal medyada yayınlıyor. Bu kadar Allah muhafaza etsin. Bu kadar insanlar Allah'a alenen böyle küfür edebiliyor. Rabbim hidayet etsin. Ne diyelim?
Amin.
Evet. Demek ki bir insan selamdan dolayı dinden çıkabilir. Nasıl olur? Çünkü selam vermek sünnet, almak farz. Eğer adam üzerine üzerine böyle hatırlatıp selamun aleyküm ya ben sana selam veriyorum dediğin halde almıyorum ya da Allah'ı hatırlatıyor diye almıyorsa, kasıt buysa, kalpteki kasıt buysa Allah muhafaza, o zaten çoktan böyle çıkmıştır da Allah sözüne bile katlanamıyorsa maazallah, o yüzden insan dinden çıkabilir. Evet, <clears throat> kurbanlığın caiz olup olmamasıyla ilgili ne dedik? Kusurlar var, onları anlatıyoruz. Boynuzlarından biri veya ikisi kökünden kırılmış olan. Şimdi kurban kesim yerine gidip bakacaksın. Gittiğin zaman bakacaksın. Biri kırılmış ya da ikisi kökünden kırılmışsa olmaz. İlaçla sütü kesilmiş olan. Bak bunları da yapıyorlar. Şimdi hocam biz bunların hepsini nasıl böyle şey yapacağız? Reşat amca yapabilir misin?
Biraz zor.
Zor. Yapabilirsin Ali abi.
Yok. Nerede?
He. Burada he?
Anlamadığımız iş. Anlamadığımız iş hayvancılık.
Hiçbirimiz doğru dürüst anlamayız açıkçası yani. Bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyuruyor? Şimdi sen burada satıcıya soracaksın. Arkadaş, kurbanlığın caiz olup olmaması ile ilgili kusurlar var. Kusurlar da işte burada yazıyor. Bunlarla ilgili sen bana güvence verebiliyor musun? Adam malını satmak için de olsa abi sıkıntı yok hacı abi hepsi tamamdır derse eğer ama kusur varsa bildiği bir kusuru, günahı ona.
Şimdi Peygamber Efendimiz buyuruyor. Malının kusurunu bile bile gizleyen diyor kıyamet günü, hani satarken, mesela araba, değil mi? Perte çıkmış, yaptırmış işte. Hiç vuruk yok diyor. Değil mi? Ha. Malının kusurunu gizleyerek satan diyor kıyamet günü Cenab-ı Hakk'ın huzuruna hırsız olarak çıkar. Hırsızlık. Ha. İnsanlar şu anda artık böyle helal haram lokma hiç dikkat etmiyorlar. Maazallah. Herkes istediği gibi para gelsin de nereden gelirse gelsin. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Ahir zamanda diyor insanlar diyecek ki para gelsin de nereden gelirse gelsin diyecekler. Cenab-ı Hak da bunları cehennemin hangi kapısından atacağına dikkat etmeyecek. Rızkının haramdan mı helalden mi olduğuna dikkat etmeyeni Allah da kıyamet günü cehennemin hangi kapısından atacağına dikkat etmeyecek diyor. Maazallah. Heh. O yüzden Rabbim tekrar tekrar söylüyorum, dualarımda şu kaybetmiş olduğumuz helal lokmayı tekrar kazanabilmeyi nasip etsin. Evet. Pislik yiyip de bir süre hapsedilip temiz yiyeceklerle beslenmemiş olan, o pislik çünkü gitmesi lazım. Kazurat halinde bir midenin boşalması lazım. Burnu kesilmiş olan, dilinin çoğu kesilmiş olan, bunlara bakılacak. Ölüm derecesinde hasta olan hayvanlar, bak bunlar, bu saydıklarımız kurban olmaz. Adam satmak ister ama sen bunları bileceksin. İşte o yüzden fıkıh ilmi çok önemli. Bak Peygamber Efendimiz buyuruyor. El ilmu feridatun ala kulli müslimin ve müslimetin. İlim erkek kadın bütün Müslümanlara farzdır. Ve men yuridillahu hayran yufakkihhu fi'd-din. Allah bir kimsenin hayrını dilerse onu dinde fıkıh alimi yapar. İşte sen bunları bileceksin. Yaklaşık 10-15 tane kural. Kurbanın kusurlu olup olmamasıyla ilgili bunları bileceksin. Olmadı maddeler halinde yazarsın. Kurbanlık alacağın zaman onlara bakarsın. Şimdi orada mutlaka anlayanlar vardır. <clears throat> Onlara da sorarsın. Dersin ki ya şu konuda bir bana yardım et, sen anlarsın. Bu hayvanın şöyle durumu var, böyle durumu var. Bu caiz midir, değil midir? Bunları iyice tetkik etmek lazım. Ha, kesersin. Her zaman ne diyorum ben? Senden sakıt oldu derim. Ama Allah kabul eder mi?
Onun garantisini ben vermem. Çünkü her amelde, her amelin iki yüzü vardır. Birincisi zahiri yönü. Ben ne dedim? Hoca olarak bu dedim, senden amel sakıt oldu. Öğle namazını kıldın mı? Kıldım. Ben ne dedim? Öğle namazı senden düştü. Bugünkü öğle namazı kıldım. Çünkü zahire bakıyorum ben. Ama Cenab-ı Hak tarafında acaba kabul oldu mu olmadı mı? Onun katında o bilir. Belki abdestsiz kıldın. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın kıstaslarına çok dikkat etmek lazım. Tamam mı? İnşallah bu kurban bahsini böyle devam edeceğiz. Rabbim inşallah razı olduğu bir şekilde, kabul edeceği bir şekilde kurbanlarımızı seve seve kesebilmeyi nasip etsin inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.